Herkese selam arkadaşlar. Bugün cuma günü hediyesi alacağız. Arkadaşlar ama ben şey yaptım. Cuma günü unuttum. Bugün cumartesi, hemen gideceğiz arkadaşlar, alacağız. Daha da uzatmadan, yani daha da geç olmadan alalım bence hediyemizi. O zaman hadi gidelim. Görüşürüz. Burada cüzdanımı da alacağım. Cüzdansız nereye gidiyorum acaba ben? Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar cuma günü hediyesini aldık. Oraları çekimi yapamadım. Çünkü kameram biraz şarjı gitti. Öyle telefondan şu an çekim yapıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi eve gidelim. Arkadaşlar geldim, hemen açmak istiyorum. Çantamı bırakayım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ne çıkacak diye. 3, 2, 1. <gasps> Oh my god. Aa, mavi bir tişört ve altında çok güzel bir pijama. Yani tight, pardon. Ben buna bayılmayayım da ne yapayım? Ay arkadaşlar, hemen bunu denemek istiyorum birazdan. Yani şimdi deneyip geliyorum. Arkadaşlar çok iyi, çok komik, çok kısa kollu, sağ, hani bu spora çıkacak gibi, sporda hani spora çıkacak gibi çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben beğendim. Arkadaşlar bu yeni tişört yapmışlar ya. Onun videosunu izleteyim mi size şimdi? İzleteyim. Arkadaşlar o zaman şimdi size o videoyu izletiyorum. Belki de videosunu çekmişler. Şimdi gidelim videoyu izleyelim. Geldim. Böyle bir video var. Hemen onu izleyelim. Bakalım ne var. Sesini açayım mı? Açayım sesini. Tamam. Allah'ım sesini açsam. Biraz daha açtım. Ne, video niye başlamıyor? Heh, başladım. 10 saniye geçti ve şu an hala da <laughs> dondu mu? Dondu kesinlikle. Atlamak için böyle bu kadar mı? Benim tabletim dolmadı. Bu kadar mı?
Neyse bunlara bakalım. Video açılmıyorsa. Şöyle bir şey gelmiş. Yuh ama yuh ama yuh. Şu mu? Bu şu alet mi yoksa şu? Bence şu. Bence şu. Yes. Şimdi biraz daha çözelim. Biber mi patates mi? Patates. Waffle mı? Bir bulut mu? Waffle. Waffle. Waffle bak. Bakalım. Çok güzel oldu. Bu çok güzel. Bakın. Yok aletleri gelmiş arkadaşlar yani. O yeni bir şey değil galiba. Bilmiyorum. Aa, yenildik. Şu tabii ki. Yani. Ne? Aa, bir tane daha var. Bir tane şunu izlemek istiyorum bu sefer. Bu izleniyor arkadaşlar. Şimdi çok Toca Boca'nın hileleri. Bence. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduralım da. Ay. Bu olduysa yukarıdaki de oluyor.